Herkese günaydın. Bugün pişi yapacağım. Kolay kabartma tuzuyla beraber. Şöyle hemen pratik bir hamur hazırladım. Şimdi bakalım açalım. Pişilerimizi hazırlayalım. Kaşar peyniri kullanacağım. Şöyle beyaz peynirim de var. İkisinden de. Öncelikle bir açalım bakalım. incecik açarsam şöyle bir aparatım var. Şununla yapacağım. Öyle düşünüyorum. Şöyle güzelce açalım. Bizimkiler içeride lek oyunu. Ben de burada kahvaltı hazırlayayım bakalım. Biraz ikiye ayırsam daha iyi olacak. Şimdi şöyle keseyim. Bir tane size göstereyim. Şöyle biraz genişletelim. Daha sonra şöyle kaba koyalım. Bunu ben bir yerden almıştım. Böyle züccacı edik yanından. Çok pratik oluyor. Parça da yapabiliyoruz bununla. Şöyle beyaz peynirle koyayım. Ortasına. Şöyle kapatalım. Parça gibi oldu biraz da. Ama pişince çıtır çıtır güzel bir pişi olacak. Şöyle kapattım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu şekilde pişileri hazırlayacağım. Evet, sevgililer günü diye kalpli yaptık. Oğlum da yapıyor. Bana yardım ediyor. Bir miktar içerisine kaşar peynir ve beyaz peynirle yapıyoruz. Oo, biraz da ikiye bakın Masa dışarı kadar geldi. Oo, biraz da böyle yapıyoruz. Hadi bakalım. Hatta şöyle birazını kızartmaya başladım bile. Kalpli, kalpli. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Her kalp kızartması. Evet arkadaşlar, pişirimin devamını böyle yapmaya karar verdim. Kalpli, kalpli. Bugün sevgililer günü. Benim sevgilim, oğlum ve eşim. Evet, böyle bakalım, kızartalım. Evet, pişilerimiz hazır. Son postası pişiyor. Böyle hazırladım. Güzel, olsun. Şöyle birkaç tane de açık yaptım. <laughs> Kalp yaptım. Öyle. Yine görüşürüz. Bikmedim. Oğlum da ne yaptın? Solucan pişi. Solucan pişi. <laughs> <laughs> Aferin sana. Bakın gidiyor. Evet. Evet şimdi odamızın yeniden düzenleyeceğiz. Şimdi bu halini çekeyim size. Daha sonra düzenlenmiş halini de çekeyim. Evet. En kötü Böyle. Bu hal. Evet sürpriz olsun. Yani. Bu halini bir çekelim. Her yer her yerde <laughs> karma karışık oldu. Bir süredir bu odayı kullanmıyorduk. Bir yazı tahtam var gösterelimiz. Evet. Bakın şöyle. Evet. Bu halini gördünüz. Şimdi geniş ekranla çekeyim. çekeyim. Şöyle odamızın girişi. Şöyle yeniden düzenlediğimizde tamamlanmış, düzenlenmiş halinde gösteririm. Hadi bakalım. Düzenlenmiş haliyle görüşürüz. Şöyle oldu. Yatağımızı hazır ettik. Altını temizledik. Yerleştirdik yeniden. Şimdi o tarafa devam ediyoruz. Bakalım. Evet şu an bu tarafa geçtik. Şurayı düzenleyeceğiz. Odanın hali bu vaziyette. Bir süredir kullanmayınca karbon çarpan oldu. Evet hadi başlayalım. şimdi baya bir düzene koyduk sayılır. Tam düzenlenmiş halini oda turunda göstereceğim size. Çocuk odası turunda. Yine görüşmek üzere. Evet oyun saatimiz. Ne oynuyoruz oğluşum? Maman. Neymiş bunlar? Tanıt bakalım. Kia. Siborcu bat. Benim oğlumun uyku arkadaşı bu. Bebekliğinden beri bunu kullanıyor. Bakın. Ben, Arkadaşı en... bu. ben arkadaşım. Bakın bu arkadaşım. Bakın bunun eyni hiç hareket ettirmiyorum. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Ama kendi yapıyor değil mi? Bak. Biraz şöyle getir görelim. Bakın düğmeden oluyor bakın. Hı. Hmm. hareket ediyor ve düğme. Bu ne? Bu kim? Onun adı ne? Bunun adı ne? Söyle hepsinin adını söyle bakalım. Bu bas ışıklı. gelir. Hı hı, şuraya boss koy. Işık gelir. Evet. Bu da cowboy. Cowboy Woody. Bakalım Woody. Biraz şöyle koyarsan daha iyi gösterebilirim. Howdy partner. Howdy partner. Howdy. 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 Nasıl Howdy. ses çıkarıyor öyle? Cowboy. Arkasında ip var. Onu çekiyoruz. Böyle. <laughs> Bu da arkadaşın hissesi yoktur. Bak arkasında bile ip yok. Düğmeler bile yok. Evet ama biz onu çok seviyoruz. Evet. <laughs> Seslendiriyor musun? Evet ben seslendiriyorum. Hmm. Karnından konuşan oğluş. <laughs> evet. Böyle işte. Odamızda vakit geçiriyoruz. Oğlum. <laughs> içinde yataktayım. Evet, kelime bulmaca oyunu oynuyorduk. Evet, yemeğimizi yedik. Şöyle bir paket yeşil çay yaptım biraz da rezene. Şimdi akşam bitki çayı içelim dedik. Tabii çok acıktığım için yemeği yedikten sonra çektim size. Şöyle tavuk köftelerimiz böyle kızarmıştı. Çok güzel oldu. Şimdi streçleyip buzdolabına kaldıracağım çayımızın yanına da eşim şöyle şey almış. Kadayıflı muhallebi almış. Biraz sarsılmış tabii paketi dökülmüş. Bunları dışını temizledim. Böyle birazdan bitki çayıyla da bunları tüketeceğiz. Bizden bu akşamlık böyle bakalım. İçi nasılmış? Şey içinde sanırım şey de var. E, vişne de var. Evet böyle işte bakalım. Nişli, şeyler. Evet bu köfteyi de kalanını paketleyeceğim. Buzdolabına kaldıracağım. Çok güzel. Güzel miydi? Evet. Sevdin mi? Şöyle rengi size biraz beyaz görünüyor buradan ama şöyle yapsam. Tırnak makasını. Evet çok güzel. Üzerine kaşar koydum. Kaşar peynir rendesi. Yerken böyle bakalım. Yine görüşürüz.